Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karadut reçeli yapacağım. Karadutları kendi bahçemizin ağaçlarından topladım. Kullanacağım malzemeler karadut, toz şeker, kakule kullanacağım aroma vermesi için. Limon suyu sıkacağım birkaç damla. Önce karadutlarımı saplarını ayıklamakla başlayacağım. Şöyle saplarını ayıklıyorum. Yıkadım ben. Ee, çok hafif bir su geçirdim çünkü ellerimle topladım. Temiz. Dutların saplarını ayıkladım. Şimdi onu tencereye ekleyeceğim. Üzerine de şeker ekleyeceğim. Çok tatlı olmadığı için bire bir artı bir bardak şeker ekleyeceğim.
Kakule ekliyorum üzerine. Kakuleyi biz Türkiye'liler olarak sadece çayda ve kahvede kullanıyoruz. Avrupa ve Asya ülkelerinde kakuleyi tatlılarda, yemeklerde, pilavlarda ve etlerde kullanılıyor. Ben de genellikle kakuleyi mutfağımda kullanırım. Tatlılarda da kullanırım. Böyle reçellerde de, yemeklerde de kullanırım. Pilavda da, çorba, et yemeklerimin tamamında neredeyse kakule kullanırım. Çok hoş bir aroması vardır. Böyle reçelimiz sabaha kadar bekleyecek. Sabah reçeli kaynatacağım inşallah. Dün üzerine şeker eklediğimiz karadutlarımız şeker, şekerle birlikte özleşti. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek. Biraz daha kaynamaya ihtiyacı var. Şöyle çay tabağına koyuyoruz. Dağılmadıysa pişmiş demektir. Dağılmadı reçelim.
Sıcakken kapağını ters sıcakken kapağı takıp ters çevireceğim. Reçelimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın.